Google Translate in your city.
Yine de açıklama yapmak istedim. İnsanlar değişebilir, pişman olabilir, hata yapabilir. Bazı arkadaşlar kendi halinde bir şeyler yazarken çok saçmalamış, bazıları ise gerçekten hadsizleşmiş ama yine kendini kandırarak en büyük yanlışı kendine yapmış. İleride belki pişman olurlar çünkü başta da belirttiğim üzere hata yapabiliriz çünkü insanız. Anacım şu dönemde biraz eğlenmek ve tatlı bir uyarı yapmak, pişman olup yazdıktan sonra silenler gördüm videoda. Selçuk Koç'un videosunda kesitler aldım, umarım rahatsız olmaz, umarım eğlenirsiniz.
Yarın yine Kore. <laughs> Yarın yine Güney Kore'ye gideceğim. Ve Hyuna'nın yanında sekiz dokuz gün kalacağım. Bir de bak günü belirtiyor bize, sekiz dokuz gün kalacakmış. İstersen yemin edebilirim. Yemin, yemin, yemin. <laughs>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't.
Stajyer kız olarak sana bu konuda yardımcı olmak istedim. Öncelikle benim dans hocam Hosok'tu. Beraber çalıştık. Bu konuda diğer üyeler de yardımcı oldu. Yurt konusunda ise bunu söylemem yasak ama Jungkook, Jimin, ben beraber yatıyoruz. <laughs> Ben mala döndüm şu an. Yanlış anlama. Kardeş gibiyiz. Not Today'de dikkatli bakarsan kız olduğunu anlarsın. Ben de vardır. Ayıptır söylemesi. Dansım çok iyi. Beraber yazıyoruz şarkıları bazen. Ben olmadan uyuyamıyorlar. Onu söyledim. Ben Jimin ve Jungkook'la uyuyorum ama dinlemiyor. Seneye çıkış yapacağım. Lütfen destek verin. Şu an çıkmak zorundayım. Gece yarısı olduğundan çaktırmadan Jungkook'la ramen <laughs> yemeye gideceğiz.
Ask you how you are, you just have to say that you're Fine when you're not really fine. You just can't get into it because
Just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.
Oh my God. Oh my God. I can't. I am disgusted.
Ben Kore'ye gidince Jimin'i nasıl elde ederim? Yani mesela onu nerede bulup konuşabilirim? Söyler misin? Allah'ım!
I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.
I can't. I am disgusted.
Oturuyor, tamam mı? Öyle söyleyeyim size. Demiş ki çirkin V'yi neden seviyorsun? V dediği kişi yine B T S üyesi. Çirkin V'yi neden seviyorsun? Hiç anlamıyorum zaten. İğrenç o. Küfür etmiş. Jungkook
you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would.
I'm bringing sexy back. Them other boys don't know how to act. I'm fucking special what's behind your back. Go ahead, be gone with it. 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 Go ahead, be gone with it.
Sonra Blackpink'ten Rose ile karşılaşmışlar. <laughs> Kanka ne haber, iyiyim senden? <laughs> Jimin de onu öldürmüş. Bu
Have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because
I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.
봐 가봐 두단다 지나치고 등을 돌려 쳐다봐.
아, 으, 아, 하게. 에?
맞아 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 맞아.
밴드.
Around me are familiar faces, worn out places.
Psikolojiniz yerindeyse ve sabır seviyeniz tamsa devam edelim ama yine tatlı bir uyarı yapmak durumundayım. Eğer çok çabuk sinirlenen bir insansanız veya Allah korusun bir kalp rahatsızlığı veya psikolojik bir sorununuz varsa kapatabilir veya videoyu ileri sarabilirsiniz. İyi izlemeler.
I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help.
Holze hepinize bayılıyordu zaten. Gerçekten sözüm bittiği yerdeyim, neyse devam edelim.
I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help.
네 손잡고 지구 반대편까지 가. 겨울을 끝내고파. 그리움들이 얼마나 눈처럼 내려야 그 봄날이 올까.
허공을 떠도는 작은 먼지처럼, 작은 먼지처럼 날리는 눈이 날아.
Bir veda konuşması yapayım, ne tür video istiyorsanız yazın lütfen. Neyse öhöm öhöm. Arkadaşlar lütfen saçmalamanın dozunu abartmayın, saçmalayın ama dozunda. Arkadaki fancame ile biraz olsun neşelenelim. Baştaki konuşmamın arkasındayım ama Kendinizi kandırmayın, en büyük yanlışı kendinize yaparsınız. Güldük, eğlendik, yargılamamaya çalışıyorum fakat bazı arkadaşlar iftira ve abartıya başvuruyor. Neyse inşallah burada kalırız ve sonumuz Sisenkler ya da Saseng artık kadları neyse onlar gibi olmasın. Sizleri seviyorum arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.